Ünlü olacak kızım benim, ünlü olacak. Ünlü olacak. Ne yaptı kızım?
Kaç gündür?
Ne yaptı kızım? Ha? Ay güzel. Gel kızım.
Hayvanımız Kapsül Yenicem'den kaçtı. 25-26 günden beri. Bu tabi hayvan teyzemindi. Teyzem bir arada bulamadılar. Sonra biz bir haftadan beri biz arıyoruz. Babam ileri arıyorlar. Bizim mevkimize gelmiş. Kapsül Yenice 26 kilometre. 26-27 kilometre. Tabi Meryem bize gelince haber geldi. Hayvan burada diye. Teyzem haber verdik. Onlar yakalayamadılar. Teyze sen kal dedim. Bize hayvan bize kalsın. Biz de bir düğün yapacağız nasılsa. Düğüne kalsın dedik yani. O da anlaştık fiyat üzerine. Bu şekil hayvan bize kaldı. Biz de birkaç günden beri gittik. Babamla bulduk. Birkaç şey bayağı kalabayız. Tabi orada aradık. Köyden birkaç kişi çağırdık. Bu arada herkesten bir imdat bekledik. Tabi şimdi hayvan bize geçince. Düğünde 20 gün düğüne kaldı. Ayın 20'sinde düğünümüz var Ağustos'un. Etlik hayvan alacaktık yani. Tabi biz de hayvan riski aldık yani. O aradan bulduk hayvanımızı. Tabi zabıta çağırdık. O arada hayvanımızı tabi iğneyle uyuşturduk. Bayağı bir kovduk yani. Ondan sonra hayvanımız bu şekilde geldi yani. Sonra tabi biz bu durum bu şekilde geleceğini hiç bilmiyorduk yani. Haluk Levent Bey aradı bizi. Sonra İstanbul'dan bir vatandaş aradı. Bir iş adamı aradı. Talibiz hayvanınıza diye. Tabi biz satma tarafından değildik normalde yani. Değildik işte. Şimdi neden bir de düğünümüz var. Düğüne bir etlik için almıştık ama tabii iş başka yere yöneldi. Levent Bey, Haluk Levent Bey kendi arayınca biz tabii sözünü şey yapamadık, geri çeviremedik yani. Onun için ona biz tabii hayvan verdik yani. Tabii Haluk Levent Bey arayınca tabii iş değişti. Biz normalde iş adamı, İstanbul'dan bir vatandaş aradı. Biz onu ikna etmiş yapmadık hemen. Verici değildim normalde. Tabii Haluk Levent Bey arayınca iş bir iki defa arayınca tabii vermek zorunda kaldık yani. Tabii sevdiğimiz sanatçı. Bir de abi biz her zaman hayırlara koşan bir insan. Bu böyle hayvanları da devamlı alıyor. Ben biraz takip ediyorum da. Böyle çocuklara da çok yardımcı oluyor. Mesela bir Ağustos yangınında, geçen sene yangında ilk koşan oldu yani. Allah olsun onu biz kıramadık ta Türkçesi.
Tüm canlılara, çevreye, doğaya, insana karşı duyarlı ve farkındalık oluşturan bir platformuz. Bizim bu dostumuz şu anda İzmir'e Angels Farm Sibel Hanım'ın çiftliğine Ferdinand'ın yanına gidecek. Orada ona daha güzel bir yaşam sunmak istiyoruz.
Haluk Bey'e çok teşekkür ederiz. Onu da köye bekleriz. Oğlak çevirmeye ya da oğlak satın almaya keçilerimiz de var. Buyursun gelsin. Onun hayranıyız.
Fotoğrafı asla geri gel. Büyük boru, kabak boru gelsin büyük.
Tamam amca.
Tamam.
Bırak zincir mincir kalsa kalsın.